İsmim Mehmet, soy isim Gündeşli. 1956 doğumluyum. Şu anda terzilik yapmaktayım. Bu terzilik mesleği öteden beri dede mesleği olaraktan. Dededen babaya, babadan da kendime. Kendim şu anda bu mesleği sürdürmekteyim. Bundan evvel Kahramanmaraş Kapalı Çarşı Taşhan'da ikamet, yani orada çalışırdı. Orada faaliyetteydi. Maalesef 2023 yılında geçirmiş olduğumuz 6 Şubat depremlerinde biz mağduriyetlerimiz ağır hasar olaraktan bizi buraya konteynere gönderdiler. Konteynerde şu anda faaliyette göstermekteyiz. Ve şu anda kendi müşterilerimiz bizi arayıp buluyor. Bu mesleği o kadar bir güzel meslek ki ne, insanı insan karşısında gösteren bir sanattır. Maalesef şu anda Atatürk Meydanı'nda bulunmuştu olduğumuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün milli kıyafetini dikecek tek usta bu memlekette birkaç tane, bir tanesi de benim. Ve ayağına giymiş olduğu kilot pantolon ve üzerine giymiş olduğu resmi bir kıyafet bugün bu memlekette dikecek usta kalmadı. Ve biz öteden beri bu matematiği olmayan bu işi yapamaz. Bu matematiksel olaraktan bir ölçü metodudur. Onun için sanatımızın kıymetini bilmek lazım, bellemek lazım ve maalesef elimizin altına yetişen bir elemanlarımız yoktur. Buna da bir devlet olaraktan bizi bir makaslar usta olaraktan, bak benim levhamda makaslar olaraktan yazılıdır. Makaslar demek bir insana ölçüyü alıp, kesip, dikip, giydiren ve kuşatan bir ustadır, usta demektir. Onun için sanatımızı bizi devlet elimizden tutsa, birkaç tane böyle elimizin altında böyle usta yetiştirsek ve bundan hiç yetiştirmesek dahi de bunun arkası sıra kalıplarını çıkarttırıp halka yönlendirsek faydamız olur. Maalesef menkuflaştı, bitiyor. Son